Avukat bey, ben sarışınım.
Öyle gözükmüyorsunuz.
Aha. Bakın avukat bey, ben Norveç Oslo doğumluyum. Güzel Türkçemin nedeni benim aslım Türk kökenliyim, hiç inkar etmedim. Ama Norveçli ve sarışınım ben. Kamu davası açmak istiyorum avukat bey. Ben bana böyle sözde esmersin diyen o densizlerin böyle yüzüne tokat gibi çarpmak istiyorum. Aso.
Mümkün değil.
Bir sarışındır, bana pullu mühürlü bu adam sarışındır, tam sarışındır, safkan sarışındır. Safkan da olmasın, komple sarışındır demesi benim için yeterli.
Tıbbi olarak da bunu bana e, bir belge getirmeniz lazım. Aynı zamanda da şahitleriniz olması lazım.
Ameliyat olacağım demedim avukat bey. Normalde böyle tenime göre bakacaklar. Evet, bu adam pür sarışındır, safkan sarışındır diyecekler. Böyle bir yazı verecekler. Mühür, bir tane mühür yeter. Norveç'te bana sarı diyorlar çünkü sarıyım diye sarı diyorlar. Onlardan da sarışınım. Dalga geçiyorlar bana. Blond, net, blond, hop, blond, net, blond, hop bir yere kadar ama da yani. Sarışın aşağı, sarışın yukarı, sarışın aşağı, sarışın yukarı. Artık bu insanların benimle böyle hani sarışın, sarışın, sarışın falan. Kadınlar uzaktan konuşuyorlar. Sarışın erkeklerden hiç hoşlanmıyorum. Çiğ miydi? Ben duyuyorum bunları. Allah'ım diyorum bazen beni hep söylüyorum bunu. Neden sarışın yarattın diye böyle sinir ilaçları kullanıyorum artık. Tamam, sarışınım ben, siz esmersiniz. Aramızda sadece pigment farkı var. Bunun dışında ben de duygusalım. Benim de bir yerim kesisi acır. Ben de ağlarım. Benim de canım yanar. Sarışın olmak suç mu? Ben doğduğumda bembeyaz doğmuşum. Kar beyaz doğmuşum. Hatta doktorlar bunlar koyulaşmış mı sarıya dönmesi de çok zor demişler. Beş yaşında çok şükür biraz koyulaşmışım, başak sarısı olmuşum. Vallahi sarışınım lan. Nenem beni sarı pipi diye severdi. Sapsarıydım. Sapsarı bir çocuktum. Sapsarı. Burada fazla kalamıyorum zaten. Burası çok sıcak. Buranın sıfırı da beni yakıyor. Allah'tan bu hafta biraz kar serpmiş, biraz serinlemiş de geldim. İşte hemen bu davayı açmak için. Norveç'te de tam tersi. Ben espri falan yapıyorum. Ben işte ben bak biraz esprim falan diyorum mesela. Falan diyorlar bana ya.
Ne demek o?
Siktir. Ben sarışınım. Ben gerçekten sarışınım. Yemin ediyorum sarışınım ben. Yani esnaf uyanık anlıyor sarışın olunca. Turist zannediyor tabii ki. E, sapsarı insan kazıklamaya çalışıyorlar. Resimlerimi getireceğim, çocukluk resimlerimi getireceğim. Başak sarısı böyle tarlalarda çekilmiş resimlerimiz var orada bizim alabildiğine çünkü şeydir, sapsarı alandır. Oralardaki bütün resimlerimi getireceğim size. Norveç hükümetinden size damgalı mamgalı bu adam Norveç vatandaşı ve sapsarıdır diye belge de istiyorsanız getireceğim. Bu çok normal bir şey. Norveç'ten ne istesen verirler. Okul yıllarında öğretmenimizle resim çektiriyoruz. Sapsarı, başak sarısı saçlar. Öğretmenimin tam böyle sağına gelmişim. Güneş de var. Çıkmış Norveç'te çok zor çıkar ama nasıl gözünü alıyorsa öğretmenim beni kenara aldı o saçlarımdan parlayan ışık dolayısıyla. Gunter.
Bu fotoğraf var mı?
Var, var. Ben yokum ama karede. Beni kenara aldılar. Daha önce ben psikoloğa da gittim. Sonra yine bekleriz, yine bekleriz. Meğerse adam dalga geçiyormuş. Gitmiş şerefsiz. Gittim, adresi değiştirmiş, yok.
Norveç'ten şahit getirebilir misiniz?
İstemediğin kadar bir otobüs dolusu getiririm ben.
Peki gerçekten bunlar sizin sarışın olduğunu söyleyecekler mi?
Siz ne isterseniz onu söylerler. Ama sarışın derler. Mesela sarışın olmam için gereken deliller ben size sunayım. Soğuk suya girdiğim zaman üşümüyorum. on bin wattlık spota şu noktadan böyle uzun süre bakamıyorum. Acımaya başlıyor gözüm. Balık seviyorum. Gözüme böyle flash çaktığı zaman kırpıyorum böyle. Yani bunlar sarışın olduğum için tabii beni rahatsız eden şeyler. İspat, mahkeme salonunda da kırparım gözümü. Yani e, mesela çok ahso diyorum. Kaç defa demişimdir size.
Yok, demediniz.
Demedim. Ich glaube mein Schwein pfeift kelimesini çok kullanıyorum gayri ihtiyarı. Ich glaube mein Schwein pfeift. Bak, ich glaube mein bak bak bir daha. Solaryumda mesela bir saatten fazla kalamıyorum. Derim pul pul dökülüyor böyle. Canım yanıyor. Etim böyle bak saatlerce büktüğüm zaman bak kızarıp bak kızardı mesela. Yani daha tenimin benim sarışın olduğumu daha ne yapıp nasıl ispatlayabilirim ki ben size? Vicdanen ve insan, insani olarak ben sarışın olduğumu biliyorum. Ben sarışınım, ben sapsarıyım ama hukuk karşısında da sarışın olduğumu ispatlamak istiyorum. Öyle bir mecburiyetim yok. Ama iş inada bindi madem öyle. Çünkü ben sarışınım. İnanılmaz bir sarışınım ben. Yani budur. Yani sarı rengiyim ben. Ben sarıyım ya. Sapsarıyım ben. Ben sarıyım. Sarıyım. Başak sarışınım ben.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Belgelerinizi bekliyorum.
Çok sağ ol.
Ee, yardımcı olmaya çalışacağım.
Bakın ben sarışınım, tamam mı? Gitme bir yere. Tamam. Ne olur. Auf Wiedersehen.